Bir kimse Allah'ın dininde o dinden olmayan bir şey ortaya koyduğu zaman, bir bidat ihdas ettiği zaman, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine eklemeye yapmaya çalıştığı zaman, Allah'ın dininde Allah Tebareke ve Teala'nın bütün dinlerinin aslında kendisini ortadan kaldırmak ve muharebe yapmak için geldiği şirki Allah'ın dininden salih amellerden bir amel gibi göstermeye istediği zaman birisinin ona diyeceği şey budur. Bu yaptığın iş, bu yaptığın amel, Allah Subhanahu ve Teala'nın rızasını gözettiğin, onun cennetini umduğun, rahmetini umduğun, cehenneminden ve azabından, gazabından, öfkesinden korkarak yaptığın bu amel, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında var mıydı? Yok muydu? Senin yaptığın bu amel, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin raşid halifeleri zamanında var mıydı? Yok muydu?